Gelsin de şuradan. İyi günler arkadaşlarımızla.
Ama şu kaş göz yapısı.
Ne parkı?
Emirgan.
Emirgan Parkı'nda günümüz var.
Allah ömür versin.
Yemeğimizi yedik, çay içiyoruz.
Böyle beceremiyorum. Onların yanında
Onlarla çalışacağım.
Bayram yemeğini aldı işte annesi dinler mi?
Bir tane de sen dolaştır da ben çıkayım.
Şöyle mi? Al sen dolaş. Ha, arkada. Ben de elimi koydum o tarafa.
Beni mi çekiyor? Sen çekiyorsun.
Herkesi çekiyor.
Hepinizi çektim. Teşekkürler.
İşte
İyi günler.